Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün tabii ki de yaptığımız şey 17.000 kupa oldum. Şöyle göstereyim. 17.000 kupa oldum. Onun mega kutusunu açacağız. Bunu kasabiliriz. Ne kasabiliriz herhalde. Bunu yapalım. Ondan sonra ne veriyormuş? Savaş kutusu veriyor galiba. Aynen. Savaş kutusu ve bunu alsak yeter herhalde. Bakalım hasarımızı verelim. Geçen arkadaşlar Save Rap tepki videosu çekmiştim arkadaşımla ama sesim gelmemiş sesimiz. Kulaklıkta bir sorun vardı herhalde. Arkadaşlar bir de bana şey çıktı. Hop. Mortis çıktı, Frank çıktı, Mr. P çıktı. Aldık. Çok kötü bir şey yaptım. Biliyordum böyle olacağını. Bakalım. Hop. Oy çok iyi aldık. Şöyle al. Ay adam ulti attı be. Hop. Çok kötü oynuyorum. Keşke orada 8 bit olsaydı. Hop. Aga be. Aga be. Arkadaşlar bu arada güzel bir müjdem var. PES alacağım. PES 24 liraya düşmüş. İyi, uygun. Bayağı uygunlaşmış PES. Ben de o yüzden PES alacağım. Bir tane PES alacağım arkadaşlar. Bir tane de YouTubers Life Simulator alırım belki. Ve maç bitti. Görevi yapmış olabiliriz. İnşallah yapmışızdır ve yapmışız. Yes be. Yaptık görevimizi. İlk küçükten başlayalım. Çıkmadı. Şimdi mega kutu. Taktik deneyelim. Şöyle. Dil Türkiye olmasın. Rusça yapalım. Russia.
Rusça yok lan. Şunu yapalım o zaman. Yaptık. Şu an dil neyce hiçbir fikrim yok. Çince sanırım. Aynen Çince diyebilirim. Tara ne yazıyor? Tara'da Çince değil. Uy, şu dile bak. Hayır. Dile bak. <laughs> Çok kötü bir dil. Tara'ya tapa yazdığı anda anlayacağız ki arkadaşlar bu Çince. Bu da değil. Belki böyle çıkabilir. Değil mi? Taktik böyle olabilir belki. Bu ne? O neydi? Ne yazdı daha demin? Daha demin ne yazdığından hiçbir fikrim yok. Çünkü hiç bilmediğimiz bir dil. Oğlum. Şeye bak. Bu değildir. Bu olabilir mi? Bu olabilir. Bunu yapalım son olarak. Son olarak bu dili yapalım. Ondan sonra Türkçe'ye dönüp hemen kutuyu açacağız. Bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar bu arada köpek balığı Leon aldım. <laughs> Almanca yapacağım. En azından azıcık Almanca var da. Neyse hadi Almanca yapmayalım. Vietnamca yapmasak. Ben de bütün dilleri denedim ya. Şu dili yapalım. Bu dili yapalım. Bakalım karakter gelecek mi? Karakter gelirse çok iyi olur. Hadi açıyoruz. Kaç yazdı ben görmüyorum. Siz görüyorsunuz. Ya 5 yazmış. Boşluk tuşuyla açtım nedense. Mega kutuyu. Aga be. Ama arkadaşlar en azından bir iyi haberim var. Hatta bir tane iyi bir tane de kötü haberim var. Discord hesabım devre dışı bırakıldı. Nedense bilmiyorum. Bir de iki tane şey var. Böyle şu görevi yaparsam bir de bu görevi yaparsam mega ve büyük kutu gelecek. Bu da çok iyi olacak. Arkadaşlar şimdi bir şey göstereceğim bir de size.
Bakın. Kaç tane kayıt yapmışım. Bugün hepsi. Arkadaşlar çok güzel bir haberim var. Şöyle The Forest ve Pafit'i aldım. Pafiti ve The Forest'ı oynayacağız. Yani videolarda oynarız. Belki yayın açarım. Yayın açarsak yani belki şimdi yayın açabilirim. Yayında olabilirim şimdi. Siz bir bakın en azından. Bu videonun da bu kadar olsun. Görüşürüz.